Size bugün çalışanlarda internet bağımlılığı ve mesleki yorgunluk düzeylerinin iş sağlığı ve güvenliği açısından değerlendirilmesi araştırmamızı sunacağız. Kısa kısa tanımlardan bahsetmek istiyorum sizi sıkmadan. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her türlü meslekteki çalışanların fiziksel, ruhsal ve sosyal iyilik hallerinin en üst düzeyde olması halidir. Biz iş sağlığı ve güvenliğini bu şekilde tanımlıyoruz. Zamanla iş sağlığı ve güvenliği kavramının sadece işçiyle ve iş yeri sınırları içerisindeki tehlikelerle sınırlandırılmasının yetersiz olduğu, iş dışında da olsa işçinin sağlık ve güvenliğini olumsuz etkileyecek risklere karşı önlem alması gerektiği anlaşılmıştır ve mevzuatta sürekli güncellenmektedir. İş kazasına bakacak olursak önceden planlanmamış, bilinmeyen ve kontrol altına alınmamış olan etrafta, etrafta zarar verebilecek nitelikte bir olay olarak tanımlamışız. İş kazasına neden olacak faktörleri dörde ayırıyoruz. Psikolojik, fiziksel, sosyal ve teknik faktörler olarak. Psikolojik faktörlerimiz çalışanların deneyimsizliği, dikkatsizlik, stres gibi faktörlerimiz. Fiziksel faktörlerimiz uykusuzluk, görme bozuklukları, yaşlanma gibi fizyolojik durumlarımız. Çıkar çatışmaları, otoriterlik, çalışanlar arası iletişimsizlik ve çalışanlar arasında olumsuz iletişim de sosyal faktörlerden. Teknik faktörlerimiz fazla mesai, kötü iş planlaması, bakımsız makinelerimiz varsa, yorgun malzeme kullanımı, havalandırma, nem, toz gibi çevresel faktörler de teknik faktörlere girmekte.
Asıl anlatacağımız konu olan internet bağımlılığına gelecek olursak, önce internetten değinmek istiyoruz, anlatmak istiyorum. İnternet kurumsal sistemleri birbirine bağlayan bir iletişim ağıdır. İnternet bağımlılığı ise bir amaç güdülmeksizin sürekli internet kullanma, internetten uzak kalamama, uzak kaldığında kişinin olumsuz olumsuzluk yaratma durumudur. İnternet bağımlılığının e, artmasının nedeni insanların kimliklerini gizleyerek gerçek hayatta alamadıkları keyfi sosyal mecralarda aramaları ve bu süreyi arttırmalarıdır. Bağımlılığın zihinsel ve sosyal etkileri uyku problemleri, depresyon, dikkat dağınıklığı, e, iş verimsizliği, sosyal fobi, yalnızlık, düşük benlik kaybı durumları gözlenir. Literatüre göre internet bağımlılığı olan kişiler, kişilerde olmayan kişilere göre e, öğrenme zorluğunda e, fazla o öğrenme zorluğunun fazla olduğu ve akademik başarının daha az olduğu görülmüştür. Bağımlılık bireylerde e, ciddi sağlık sorunlarına yol, yol açabilir. Farkındalık ve önleme çok önemlidir.
İnternet bağımlılığının semptomlarına bakacak olursak psikolojik sağlığı olumsuz etkiler ve depresyon, kaygı, yalnızlık gibi belirtilere yol açmakta. Sıklıkla depresyon belirtisi gösterir internet bağımlısı kişi. İnternet bağımlılarında kaygı seviyesi artar, kaygı bozukluğu iş kazasını önemli ölçüde etkilemektedir. İş ortamındaki huzur ve iş arkadaşlarıyla ilgili kişinin arasının iyi olması iş verimini arttırır, yalnızlıksa iş verimini azaltmakta.
İnternet bağımlılığının etkileri, çalışma verimliliğinde düşüş görülür. İnternet bağımlılığı dikkat dağınıklığına ve odaklanma sorunlarına yol açar. Yorgunluk, sürekli internet kullanımı artık beyin yorgunluğuna sebep olur ve bu da mesleki performansı tabii ki de olumsuz yönde etkileyecektir. Uyku bozuklukları, gece geç saatlere kadar telefonla uğraşmak, e, telefonla vakit geçirmek uyku düzenini olumsuz yönde etkileyecek, uyku kalitesini bozacak. Bu da tabii ki de yorgunluğu etkileyecek, mesleki yorgunluğa da sebep olacak.
İnternet bağımlılığının tedavisini biz beş ana başlık altında inceliyoruz. Birinci olarak bilişsel davranışçı terapi. İlk olarak internet bağımlılığının altında yatan düşünce ve davranış kalıplarını sorgulamak için kullanılıyor bu terapi yöntemi. İkinci olarak aile terapisi. Aile bireyleriyle birlikte bağımlılığın nedenleri ve sonuçları üzerine çalışır, çalışılır. Aile bu konuda çok önemli bir faktördür ve bu birlikte açılmaya çalışılır bu süreç. Grup terapisi, diğer bağımlılarla bir araya gelerek deneyim paylaşımı yapılır. Bu iki taraf için de psikolojik olarak iyi hissettirir. Hayat organizasyonu, bağımlılığın azalması için kişinin yeni sosyal aktivitelerin kazandırılması, resim kursları, enstrüman öğrenme, dil eğitimi, spora yönlendirilmesi, ergonomik duruşunun düzenlenmesi bağımlılıktan kurtulma yollarıdır. Bu terapilerin hiçbiri eğer işe yaramazsa kişide depresyon ve kaygı gibi altta yatan ruhsal sorunlar için ilaç tedavisine başlanmakta.
İnternet bağımlılığının tanı kriterleri, birçok araştırmacı, birçok bilim insanı internet bağımlılığı ile ilgili birçok tanı kriteri oluşturmuştur. Bu bilim insanlarından bazıları Young, Goldberg, Beard ve Fo-, Beard ve Wolf gibi araştırmacılardır. Ölçütler bağımlılık belirtilerini tespit eder. Geliştirilen ö-, ölçütler kişide internet bağımlılık, bağımlılığı olup olmadığına bakıyor. Bir de ölçütler bağımlılığı tanımlamada kullanılır. Young'a göre internet bağımlılığına bakacak olursak, Young tarafından tanı anketi oluşturulmuş, ardından geliştirilerek yirmi soruluk bir öz bildirim ölçeği yayınlanmıştır. Bu ölçekte bazı belirtiler vardır. Bunlar internet bağımlılığı teşhisi konmak için daha çok. İnternet ile ilgili aşırı zihinsel uğraş, in-, sürekli interneti düşünme, internette yapılacak aktiviteleri hayal etme, e, etkinlikleri, bir sonraki etkinlikleri düşünme gibi. İstenilen keyfi almak için giderek daha fazla interneti kullanma.
E, internet kullanımını kontrol edememe, az, e, edememe durumu, azaltmak istenilen çabayı verememe, bu çabanın başarısız olması, interneti, e, internet kullanımının azaltılması ya da tamamen bırakılması durumunda huzursuzluk hali, gerginlik ya da kızgınlık hissedilmesi, başlangıçta planlanandan daha uzun süre internette kalma ve bırakamama durumu, aşırı internet kullanımı nedeniyle aile, okul ve iş arkadaşları, çevreyle sorunlar yaşama ve e, eğitim veya kariyer ile ilgili fırsatları tehlikeye atma ya da kaybetme, aileye, arkadaşa, terapiste internete geçirilen zamanla alakalı yalanlar söyleme e, durumu, İnterneti problemlerden kaçmak veya olumsuz duygulardan uzaklaşmak için kullanma, kaygı olabilir, çaresizlik, su-, suçluluk duygusu, çökkünlük gibi duygular olabilir.
Bir diğer tanı ölçütümüz internet oyun oynama bozukluğu. D S M beşte internet oyun oynama bozukluğu on iki ayda tanımlanan dokuz ölçütten en az beş kriterin karşılanması gerekmektedir. Bir sonraki slaytımızda dokuz ölçekten bahsedeceğiz. Kişinin bu kriterlerden en az beş tanesi kişide varsa bu kişiye oyun oynama bozukluğu tanısı konuyor. Oyun oynamayı kontrol etmekte zorluk, oyun oynamanın öncelikli hale gelmesi ve günlük aktivitelerden ve ilgi alanlarından uzaklaşma, sadece oyun oynamak için çok fazla zaman harcama bir kriterdir. Tanı ölçütlerimiz. Birinci olarak internet oyunlarıyla meşgul olmak, kişiyi sürekli oyun oynadığı oyun hakkında düşünür ya da bir sonraki oyunu oynamayı bekler. İkinci olarak internette oyun oynarken internetin elinden alınmasıyla yoksunluk hissetmesi kişinin. Üçüncü olarak internet oyunlarıyla giderek artan miktarda zaman harcama ihtiyacı. Dördüncü olarak internet oyunlarını oynama konusunda başarısız bırakma çabaları. Yani kişi bunun için bir çaba sarf ediyor ve başarısız oluyor. Beşinci olarak internet oyunlarının bir sonucu olarak ve internet oyunları haricinde önceki hobi ve eğlencelerinin ilgisini azalması. Altıncı olarak psikolojik problemlere yol açtığı halde, bildiği halde internet oyunlarına devam etmesi aşırı kullanımına. Yedinci olarak internet oyunlarını oynama süresi ile ilgili dediğimiz gibi bir öncekinde de aile üyelerine, terapistine yalan söylemesi. Sekizinci olarak olumsuz bir ruh halinden kurtulmak veya kaçınmak için internet kullanımına kendini vermesi. Dokuzuncu olarak da internet oyunları oynama nedeniyle önemli bir ilişkiyi, kişiyi, eğitimi, kariyer fırsatını tehlikeye atıyorsa eğer kişi oyun oynama bozukluğu tanısı konuyor.
TÜİK verilerine göre internet kullanımı iki bin on bir yılında yüzde kırk iki iken hanelerde internet kullanımı zaman geçtikçe tabii ki de e, çağ da değişiyor ve iki bin yirmi bir yılına gel-, geldiğimizde hanelerde yüzde doksana kadar artış gösteriyor. iki bin on beş yılında internet kullanıcı sayısı kırk milyon iken iki bin yirmi yılında altmış iki milyon kişi internete kolaylıkla ve rahatlıkla erişebiliyor.
Türkiye internet bağımlılığı oranlarına bakacak olursak on altı ve yetmiş dört yaş arası bireylerde iki bin yirmi bir yılında yüzde seksen iki nokta altı iken iki bin yirmi iki yılında yüzde seksen beş olmuştur. Bunlar da TÜİK verileri aynı şekilde. Erkeklerin internet kullanım oranı iki bin yirmi iki yılında yüzde seksen dokuz nokta bir iken kadınlarda ise yüzde seksen nokta dokuz olduğu görülmüştür. İnternet üzerinden mal veya hizmet satın alma ya da sipariş verme oranı da iki bin yirmi iki yılında yüzde kırk altı nokta ikiye çıkmıştır.
İnternet bağımlılığını biz mesleki yorgunluk üzerinden değerlendirdik. Şimdi mesleki yorgunluğu anlatmak istiyoruz. Öncelikle yorgunluğa değinmek istiyorum. Yorgunluk insanın yaşam akışında performansını olumsuz yönde etkileyen, fiziksel veya zihinsel enerji kapasitesinde azalma, kendini yetersiz hissetme veya rahatsız edici bir his olarak tanımlayabiliriz. Mesleki yorgunluk ise bir işte belli bir zaman diliminde çalışırken meydana gelmesidir. İş yerinde aşırı iş yükü, yoğun tempoda çalışma, çalışandan fazla performans beklenmesi durumu ve bu durumlar fiziksel veya zihinsel olarak, mental olarak kendini kötü hissetmesi ve artık kişinin bazı işleri yerine getirememesi durumudur. Mesleki yorgunluk kişinin performansını etkileyebilir, motivasyonunu azaltabilir ve genel olarak refahını olumsuz yönde etkileyebilir.
Mesleki yorgunluğu biz ikiye ayırıyoruz. Akut yorgunluk ve kronik yorgunluk olarak. Akut, akut yorgunlukta yoğun iş gününün ardından fiziksel olarak yorgun düşme halidir. Herkesin eve gittikten sonra ilk yorgunluk hissettiği duygu akut yorgunluk. Kaliteli uyku, düzenli beslenme ile etkisi uzaklaştırılabilmektedir. Fakat kronik yorgunlukta etkisi altı aydan fazla süreli olup eforla alakası olmayan kişinin tamamen zihin ve beden ilişkisine bağlıdır. Dinlenmeyle maalesef geçmemektedir. Görüldüğü kişilerde dilde sürçme, konsantrasyon eksikliği, dikkat dağınıklığı gibi durumlar görülür. Yorgunluğun en önemli belirtilerinden bazıları işten kaytarma, sürekli uyku halinde olma, pratik düşünmede zorlanma, iletişimde aksaklık, fiziksel olarak ve mental faaliyetlerde performans azalmasıdır.
Mesleki yorgunluğun nedenlerine gelecek olursak psikolojik, ergonomik ve fiziksel faktörler olarak üçe ayrılıyor. Psikolojik faktörler fazla mesaiye maruz kalma, düşük maaş, gereğinden fazla iş yükü, iş yerinde adaletsizlik, mobbinge maruz kalma, kişinin yaptığı işten memnun olmaması gibi durumlardır. Mental yorgunluğa yol açar. Stresin çalışanlarda bıraktığı bir takım etkilere bakmak gerekirse nefes darlığı, baş ağrısı, hipertansiyon, saçlarda dökülmeler görülebilir. Bunların yanı sıra kişinin ruhsal olarak kendini iyi hissetmemesi ve depresyona girmesi, yorgunluk, uykusuzluk ve gergin tavırlar sergilemesine neden olur. Ergonomik faktörler endüstriyel çalışma koşullarında insan sağlığını koruma, mevcut sağlığın devamına yönelik çalışmalardır. Ee, çalışanların olması gereken ergonomik koşullar dışında çalışması durumunda kas iskelet sisteminde bir takım bozukluklar meydana gelir, boyun ağrıları görülebilir ve iş görememezliğe yol açar bu durum.
Çalışma saatlerinde bazı düzenlemeler yapılmalı, ağır iş yükü ve stres altında bırakacak işlerden uzaklaştırılmalı, çalışan bedenini ve zihnini dinlendirecek, rahatlatacak yollar bulmak gerekiyor.
Diğer faktörümüz fiziksel faktörler. Biz kendi arasında üçe ayırıyoruz bu faktörleri. Sıcaklık, gürültü, gürültü ve aydınlatma. Sıcaklık, hem yüksek hem de düşük sıcaklık koşulları çalışanlar için çok önemlidir. Tekstil, madencilik, gıda sektörü gibi yerlerde ısı enerjisi kullanılmaktadır. Özellikle yaz aylarında havalandırma sistemlerinin yetersiz düzeyde çalışmadığı gibi durumlarda çalışanlarda yoğun terleme oluşmakta, buna bağlı olaraksa yorgunluk ve uyku hali görülmektedir. Özellikle açık alanlarda ise ısıtıcının yetersiz olduğu durumlar görülmektedir. Soğuktan dolayı da soğuk algınlığı, vücut organlarında hissizleşme, uyuşukluk ve uyku hali görülmektedir. İkinci olarak gürültü. Çok etkili bir fiziksel faktör olup kişiye, zamana ve yere göre değişiklik gösterebilmektedir. Gürültülü ortamda iletişim kopukluğu söz konusudur ve bu durum çalışanlar üzerinde rahatsızlık meydana getirmektedir. Çalışanlar uzun süre gürültüye maruz kaldıkları zaman huzursuzluk, sinirlilik hali, anksiyete, yüksek adrenaline bağlı olarak yorgunluk, serseme ve uyku sorunları ortaya çıkmaktadır. Aydınlatma, görmeyi kolaylaştırmanın yanı sıra yapılan işe daha iyi odaklanmayı, işe adapte olmayı ve iş verimini yüksek tutmayı sağlar aydınlatma. Aydınlatma için en önemli etken gün ışığıdır. İyi aydınlatmanın olduğu yerlerde çalışanlar daha motive şekilde çalışır ve buna bağlı olarak da iş verimi artar. Aydınlatmanın yetersiz olduğu, yüksek aydınlatma sağlanan yerlerde ise göz yorgunluğu meydana gelir, konsantrasyon düşer, genel bir yorgunluk hali olur. Baş ağrısı, dikkat dağınıklığı gibi vücutta bazı olumsuzluklar ortaya çıkar.
Tabii ki de mesleki yorgunluğu azaltmak için bir takım e, şeyler yapılması gerekir. Kronik yorgunluk hisseden bir çalışan iş yapması konusunda arkadaşları ve işveren tarafından e, motive edilmelidir. Çalışma saatlerinde bazı düzenlemeler yapılmalıdır. Çok fazla saatlerde çalışan insanın tabii ki de iş verimi düşecektir. E, bu, bu yüzden çalışma saatleri azaltılarak iş veriminde artışa da artışı da sağlayabiliriz. Ağır iş yükü ve stres altında bırakacak iş vermekten kaçınılmalıdır. Ee, Bazı çalışanlarda artık ileri seviye olarak tükenmişlik seviyesine gelindiği zaman işveren tarafından çalışan e, yıllık izin konusunda desteklenmelidir. Kafein, nikotin ve alkol gibi bağımlılık yapan maddelerden olabildiğince uzak kalınmalıdır. Bunlar tabii ki de uyku kalitesini olumsuz yönde etkileyen maddelerdir. Dengeli ve düzenli beslenmek, öğün atlamamak, gün içinde yeterli sıvı alımı bu yorgunluğun giderilmesini sağlamaktadır.
Sonuç olarak hepsini toparlamamız gerekirse internet bağımlılığının çalışanlarda veya vardiyalı çalışanlarda yorgunluğu ve bu yorgunluğun getirisi olan uyku düzenine de iş verimini ne derece etkilediği, iş sağlığı ve güvenliği açısından ne gibi bir ilişkisi olduğu ve birbirleriyle dolaylı olarak bağlantıları olduğu görülmüştür. İnternet kullanımı ve bağımlılığı günümüzde orta yaş aralığında internet kullanımının işe, sosyal hayata, çalışanlarda mesleki yorgunluğa, uyku bozukluğuna, işteki verimsizliğe yansıması görülmektedir. İnternet iş hayatındaki etkisini zamanla güçlenmiş ve fark edilmeye başlanmıştır.
İş sağlığı ve güvenliği alanında incelediğimizde iş kazalarına doğrudan etkisi ol, e, doğrudan etki etmese de dolaylı olarak iş kazalarına biz psikososyal yönden etki eden bir faktör olarak internet bağımlılığını söylemek tabii ki de mümkündür. Çalışanlarda mesleki yorgunluk düzeylerinin yüksek olmasının nedenleri arasında artan iş yükü, yoğun tempoda çalışma, e, göz önüne bulunan faktörlerle birlikte yine çalışmamızın bir diğer konusu olan internet bağımlılığının da mesleki yorgunluğu önemli düzeyde etkilediği görülmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.